Adem Efendi yok mu?
Gelir şimdi. Su dökmeye gitti.
Ne suyu dökecek?
Çiş mi adam? Küçük çiş.
Aha, böyle söylüyorsunuz demek.
Öyle.
Ona kırgınım.
Ne oldu madam?
Geçen gün iki kereviz vermiş, ikisi de çürük.
Bak terbiyesize. Dikkatsizlik efendim. Verelim iki tane daha.
E çok da pahalı.
Hediyemiz olsun efendim. Ne demek? Başka?
Karnabaharın kilosu kaç para?
Sana kolay madam.
Çok kazıklıyorsunuz ama.
Estağfurullah efendim. O ne kelime?
Öyle. Yok mu biraz komşuluk indiriminiz?
Olmaz mı? Buyurun.
Danke schön. Su döküp gelince söyle lütfen o Adem'e bir daha kazıklamasın. Yoksa alışverişi keserim.
Terbiyesiz. Kırmazsam kemiklerini.
Hı hı.
Öptü beni tertip.
Nasıl?
Böyle beni kendine çekti. Dudak dudağa.
Amcam duymasın.
Duysun ne var? O da çok özlemiş. Öpüştük öyle yumuşak yumuşak.
Amca!
Ha? Mafya mı? Ne var?
Yok amca, öpmüş kızı.
Öptüm ne var? O da beni öptü.
Bunun için mi beni uyandırdın? Hayırsız. Patlatırım ben seni. Annen nerede?
Manavda babacığım. Alışveriş yapıyor Cafer amcadan. Hah geldi.
Şu torbalara 950 bin lira verdim Davut, indirimli. Çok kazık. Burası Almanya'dan bile pahalı. Of.
Olsun Ulviye. Memleketin kazığı bile helal.
Muz da mı aldın anneciğim?
Hı hı.
Ne güzel yeriz öyle tatlı tatlı.
Birer tane de bize ver hayırsız.
Dilek'le de barıştık anneciğim. Öpüştük öyle.
Öpüştünüz mü? Nasıl?
Öyle yumuşak yumuşak.
Aha, aferin.
Öyle değil yenge, dudaktan.
Ne?
Öyle tatlı ki. O da bana sarıldı. Sen en iyisi beni onunla evlendir anne.
Dur Hüseyin.
Durdum enişte tamam.
Dur.
Oo babacığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geçmiş olsun aslanım, kırdırmışsın burnunu.
Güzel konuş be.
Tüh, sen ne biçim esnafsın? Adam tezgahının başında dayak yer mi?
Dayak değil babacığım. Birdenbire.
Sus. Bu ne?
Geçmiş olsun enişte.
Eyvallah.
Geçmiş olsun.
Bak hiç duyuyor mu işine gelmeyince? Pek de güzel burnu vardı sanki.
Siz nereye böyle babacığım?
Bir arazi var kelepir. Hüseyin buldu. Bakalım beğenirsek arsa ofisi açmayı düşünüyoruz.
Oh babacığım, hayırlısı.
Halil Arsa Ofisi aslanım. Arazinin içinde menba suyu bile var.
Hı? Menba suyu mu dedin Hüseyin?
Menba enişte, heyecanlanmayasın diye söylemedim. Hakiki, şişeleyip şişeleyip satacağız. <laughs>
İhracat bile olur.
Tabii enişte, Halil menba suları. Arap ülkelerine.
Şişele babacığım, şişele.
Örnek al kayınbabana aslanım. Müteşebbis nasıl oluyormuş gör işte. <laughs> Yakında Orta Doğu'nun bir numarası. Öyle senin gibi onun bunun yanında sirtinmiyor.
Ağzın topla Hüseyin ha.
Ne konuşuyor bunlar be? Patladık hadi.
Hadi Hüseyin abi. Baba.
Hadi Hüseyin.
Hadi enişte.
Güzel konuşun birbirinizle. Kırarım boynuzunuzu.
Hayırlı olsun.
Sağ ol. Hadi sana da kolay gelsin. Dikkat et.
Hadi enişte.
Neredeyse kırklar eline geldik Hüseyin. Nerede bu arazi?
Ben de anlamadım enişte. Top ağacı geçtikten sonra sola sap dediler, saptık. 200 metre falan ileride.
Top ağaçta yol mu bulunur Hüseyin? Her taraf top ağacı.
Ana nereye getirdin bizi böyle be abi? Kurtlar yer insanı burada vallahi.
Yol bitti Hüseyin abi.
Ormana geldik, ormana.
Menba suyu nerede menba? Ha?
Aa, şu vadide bir dere olacak herhalde.
Hani adresi yazmıştın Hüseyin?
Yazdım enişte. Kafanda. Yol ağzında bekleyecekti adam.
Adam kim? Adı ne?
Adı neydi? İbrahim galiba. İbrahim.
Ah be abi, öyle galibayla malibayla iş mi olur?
Yanlış yere geldik.
Ne getirdin bizi bu dağ başlarına iblis? Hani şehrin göbeğiydi?
Göbeği enişte. Galiba biz biraz yolu uzattık.
Sus! Kırarım boynuzunu. Anlamadan dinlemeden getirdin bizi buralara.
Geberdik yollarda vallahi be.
Allah Allah! Bu nasıl iş enişte? Bekleyeceklerdi kavşakta.
Hani neredeler? Adamın adını bile bilmiyorsun.
Biliyorum enişte. İzin ver. İsmail Bey.
Hani İbrahim'di?
Aa, İbrahim. Telaştan enişte, telaştan. İbrahim Bey. Ya kimse yok mu? İsmail Bey.
İbrahim İblis.
Vurma şu adama şöyle be. Aman.
İbrahim Bey. İsmail Bey.
Kaçma.
Kimse yok mu? İbrahim Bey. İsmail Bey.
Buyurun, bu sizin.
Ah evladım, ne zahmet ettin. Vallahi üzülüyorum. Çok yoruluyorsun evladım. Kaç yere bölünüyorsun. Bir şey söylemiyordur inşallah Türkan Hanım.
Ne söyleyecek efendim?
Ne söyleyebilir evladım? Bu zamanda bir işle geçinmek kolay mı? İdare edeceğiz birbirimizi.
Öyle tabii efendim.
Ha! Bu da pek tatlı dilli oldu maşallah canım canım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim. İğneye mi geldiniz?
İğne bitti. Benim adım Cemil.
Bakalım bir danışalım da Türkan Hanım'a.
Tabii efendim, tabii danışmak lazım.
Bitti dedim bitti o kadar. Ben öyle iğneyle yaşayacak adam değilim.
Hey maşallah.
Sen mi getirdin o torbayı Sabri Beylere?
Anam.
Sipariş efendim, sipariş.
Bize de getirsin Sevim bedava.
Cemil sipariş diyor adam, duymuyor musun?
Caferlerin olayından bir ses çıktı mı Gül?
Kimseden ses çıkmadı Türkan abla. Mafya falan diyorlar ama.
Doğrudur. Bizim hastaneye de bu tip vakalar geliyor son günlerde.
Elleri kırılasıca. Herkes birbirinin haracını yiyor memlekette.
Öyle oldu. İşsizlik bunun nedeni. Boşta gezenler çoğaldı.
Bakıyorum. Aa, buyurun.
İyi akşamlar. Hastası mı var Türkan Hanım'ın?
Cemil Beyler geldi de.
Yok yok, buyurun.
Biraz konuşmaya geldik.
Konuşalım.
Bu sizin, poğaça yaptım, seversiniz.
Aa, bayılırım da pehrize başladım.
O kadarcık şeyden bir şey olmaz canım. Biz de yeriz.
Şş, Cemil ne ayıp.
Yeriz yeriz. Hadi Gül al şunu, birer de çay ver bize.
Vereyim Türkan abla.
Buyurun.
Artık şu iğneleri keselim. Konuşmaya geldim.
Sen mi karar veriyorsun bu işe Cemil Bey?
Siz onun kusuruna bakmayın Türkan Hanım. Nasıl konuşuyorsun öyle Cemil?
Konuşurum. Benim adım Cemil. Ben biliyorum kendimi.
Allah Allah. Burada doktor sen misin ben miyim?
İnsan kendisinin doktorudur aynı zamanda.
Niye geldin o zaman?
Cemil susar mısın biraz?